Evet arkadaşlar. Köyümüze geri döndük. Burada yapabileceğimiz başka bir şey yok köyümüzle alakalı. Embark deyip
A mecca of madness and morbidity. Your work begins.
maceramızı başlayalım. Zaten bir tane macera var şimdilik. Ve Darkest Dungeon level altı istiyor ya. Yok. Biz en iyisi baştan başlayalım. Reynold'u alalım. Dismas'ı alalım. Ve Plague Doctor alalım. Plague Doctor'u en arkaya koyacağız. Red Hood. Kırmızı kanca olduk. Böyle imgeler gördüğümüz zaman bu dörtlünün yani güçlü bir ekip olduğu manasına geliyor. Red Hook olduğu zaman da zannedersem böyle bir ekipte ekstradan bir şey katıyor ekibe. Güç katıyor. Hadi bakalım girişelim. Ön hazırlıkları yapalım.
The cost of preparedness, measured now in gold, later in blood.
Burada yapacağımız hazırlıklarda yemek var. Yemek çok önemli. Alabildiğiniz kadar yemek alın. Alabildiğiniz kadar yemek alın. Alabildiğiniz kadar meşale alın. Çok önemli çünkü. Ee, ayrıyeten de kazma kürek çok önemli. Önünüze bir yığıntı çıkıyor oyunda. Eğer onu elle temizlemeye kalktığınız zaman hem e, ekibinizdeki kahramanlarınız korkmaya başlıyor hem de zarar görüyor. O da çok önemli. Bandaj da çok önemli. Dört tane alsanız yeter. İki tane de anahtar alalım. Bunların ne olduğunu, ne işe yaradığını şimdiki maceramızda göreceğiz zaten. Evet, başlangıç noktamız bura. Nasıl bir yol izleyelim diye düşünüyorum. Şöyle gelip böyle şuradan şöyle yapmayı düşünüyorum. Ve en mantıklısı bana o geldi. O yüzden. Şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Torçumuz, yani meşalemiz yüzde yüz. İlerleyelim. Oo. Bunlar da çok önemli kaynaklar. Bir adet daha meşale aldık. Buradan bir tane yakalım.
The way is lit, the path is clear.
Bedava meşale baldan tatlı. <laughs>
We require only the strength to follow it.
Oo.
Ne oldu ya? Bir sürpriz yedik. Hayret. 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 Arkadaki of.
Continue the onslaught.
Kritik vurdu ya.
Destroy them all.
Helal olsun sana. yedi. Tabi iskelet orada şey ne arar? Ee, kan. <laughs> O yüzden dolayı beş vurdu, çok kötü ya. Çok kötü, çok kötü beş vurdu.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Yani burada bir sakatlık oldu. Evet. Bunu da buraya geçelim. Tamam. Şimdi buraya uygulayabildiğimiz Unlocked Strong Box. Yani kilitli olmayan bir kutumuz varmış. Diyor ki çok uzun zaman öncesinden bırakılmış bu kutu. Ee, soğuk kaya bir zeminin üzerinde, içeriği bilinmiyor diyor. Açalım. Evet. Çok güzel. İlerleyelim. Oo. Bu scouting yaptığı zaman da yolumuzu önceden görmemizi sağlıyor. Bu da şansla alakalı. Yani bizim arkadaşlarımız scout şansı ile alakalı. Bakalım. Speed, equity. İlerleyelim. Aha. Korktu. Niye korkuyorsun?
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Niye korkuyorsun? yetmiş altıya düşmüş. Hemen yapalım bir tane daha. Çok korkmaya başladı ya. Sanki bir şey var yani. İlerleyelim. doksan dört, seksen sekiz. Sürprizlendiler mi? Hayır. Şimdi şunu vurabilseydik iyi olurdu. dörtte sekiz vuruyor. En güzel böyle vuralım. Hepsi etki edecek bir. Şimdi stres çaktı gördüğünüz gibi. on yedi stres vurdu. İyileştir. Çok güzel. Sen ne yapacaksın? Ne yapalım? Şunu öldürebiliyor muyuz? Hayır. Şunu öldürebiliyoruz. Senden sonra bu gelecek değil mi? En güzeli şunu kör edelim. Evet, çok güzel.
Dazed, reeling, about to break.
İnanılmaz. İnanılmaz. Şunu Okuyayım. İkisini de yok edeyim. Evet, çok iyi. Bir tane daha çektim şöyle. Çok güzel. Vurabiliyor muyuz onu? Vuramıyoruz. Evet. Light'tan dört damage yiyecek. Zaten adamın da iki damage'i var. Sen de bu arkadaşı bir iyileştir. Evet. Şöyle bir diyelim. Çok güzel. Ne yapalım? Son vuruşu yapalım mı?
Press this advantage.
Evet.
Give them no quarter.
Aferin. Çok güzel. İlerleyelim. yetmiş iki oldu. Bir meşale yakalım. Hiçbir şey yok. Şu tarafa doğru ilerlemeye devam edelim. Uh-oh. İnanılmaz ya. Adamda kleptomanya başladı. Yani e, paraları, yani hırsızlık hobisi mi diyelim?
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Hırsızlık hobisi oluştu. seksen sekizde sürprizlendiler. Aferin. Çok güzel. Şimdi nasıl bir yapış yapalım? Bu arkadaş on beş, on, on üç. Bu arkadaşa dört ile sekiz arasında vuruyor. üç ile yedi arasında vuruyor. Ona vurmuyor. Şuna bir yedi açalım. Çok güzel. Bunu yok etmeye yönelik oynuyor. Yani bunu da bir kör ettik. Çok güzel. Sana da bir heal basalım. Şimdiki şunun kafayı bir tane indirdin mi?
Confidence surges as the enemy crumbles.
Bunu da altı vuruyorlar arkadaş. Çok vuruyorlar. Bir tane daha basalım ama işte bir tane bastıktan sonra bir tanesine rest gösteriyor çünkü burada stun resistance oluşuyor. O çok kötü bir şey. Şimdiki onu ne yapabiliriz? Güzel. Efendim kızım. Canım.
yetmiş sekiz. Şöyle dua okuyalım. Hem önümüzdekini temizleyelim. Hem de o arkasındakini öldürelim. yüzde yetmiş sekizdeyiz. Çok güzel. Şimdi evet. sekiz vurdu. iki damage vuracak. Ama
Their formation is broken.
çok iyi.
Maintain the offensive.
yetmiş sekizde bir tane açalım.
In radiance may we find victory.
Bununla bir tane anahtar kullanalım. Çok güzel. Şimdi buraya doğru ilerleyelim. yüzde yüz ışığımız var. Arkadaki korkmaya başladı. Ama hiç görmedim vallahi ya.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
İçeriye girelim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Evet, devam edelim. Bu odaya gittik. Bu odaya gidelim. Ya arkadaş. Ne çok. Ben görmüyorum şeyleri ama ya. Sıkıntısı orada. yetmiş bir. Vallahi grup çok stresli bir grup olacak ve zor olacak işimiz bulması da. Sürpriz de yapamadık. Şimdi şu arkadaşa bir şey yapalım. Ateşini önleyelim. Sonra bunlardan birini yok edebilirsek iyidir. beş yani fena değil. Şimdi bir de cam basalım. Kendimize bastık. Altı altı vururlar bunlar şimdi. Alan o vuruşu da güzel.
Grievous injury, palpable fear.
Çok kötü bu ya. Bir tane gömçüreyim şunu. Çok güzel. Evet. Bir tane de ben sana gömçüreyim. İkisini de yok ettik. Çok güzel. Hadi bu arkadaşını iyileştir. Evet.
Çok güzel. Yine bu arkadaşa bas biraz can. Hmm. Ne yapalım, öldürelim. Şu dua okuyup öldürelim.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Şimdilik bin yüz altın. Çok güzel. Şimdi bu odaya doğru ilerleyelim. Bu oda neler elimize geçecek acaba? Ha o yine. Hadi aç bakalım, senin olsun. Bari kullan şunu şunu. Şunu zaten senin işine yaramaz da şunu kullan bari ya. Ya onu kullanmıyor. Ne anladım ben bu işten.
The match is struck. A blazing star is born.
Neyse, bu odalar temizlediğimiz odalar, böyle dümdüz gidebiliriz. seksen ikide
The light, the promise of safety.
şu odaya ilerleyelim. doksan üç, doksan iki, doksan bir ne etti? Şu odaya doksan bire kaldık. Ya arkadaş bu kadar fazla kleptomanya da olma ya. Ya iyi, kendisini alsın da kullansın bari yani. Ne diyeyim? Tam bir şey dediğimiz yok. Ama kullansın ya. İyi. Güzellerim aslanlarım. Sen biraz ye şundan. Çok güzel. Sen de ye. Çok güzel. seksen altı. yüzde yüz yapalım. Burada ne çıkacağını bilmiyorum. Continue Adventuring diyeceğim. Son odayı da temizleyeceğim ben. Gidip. Oo. Diyor ki önümüzde bir ganimet var. yüzde yetmiş altıda yak bir ışık. Güzel. doksan dörde düştü. Bir oda değiştirmede doksan altıya düşüyor ya. Sürprizlerden mi? Hayır. Zor bir savaş bizi bekliyor. Hakikaten on beş. Millet de ne kadar çok oluyor ya. Çok güzel. Şimdilik pistol shot atsak on üç yedi dört sekiz dört sekiz. Şunu vuralım.
İyileştirme yapalım. dört. Bu kötü oldu. Çok güzel. Ama o bize vurmuştu ya. Şimdi bunu vuracağım. Aha evet. Böyle kaçarlar işte. Şimdiki. Blinding gaz mı atalım? Flak grenade mi yoksa Blade mi? Blinding atalım bakalım olacak mı? Ah, stunlandı. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi yedim seni işte. yedi. O da iyi. Bir canlandırma daha. Güzel. Şimdi bunun kafa iki tane on. Hmm. Ya vuramazsın arkadaşım sen bana. Bana vuramazsın. Ya çok kötü oldu işte ya. Çok kötü oldu. Kendimize basalım. Bismillah diyelim. Evet. Korkmana gerek yok ya. Gerçekten korkmana gerek yok. Bak işliyor mu bunlara? Evet işliyor. Şimdi kendi canımıza basalım. Sonra bir bismillah diyelim şunlara. Gel bakalım. Şimdi şunu bir ç- Aa, kaçtı adam ya. doksan dörde yükseldi stresimiz. Çok kötü. Oh be. Dünya varmış.
Seize this momentum.
Şimdi şuna...
Push on to the task's end.
Evet. Böylece bitmiş oldu. Birinci maceramız.
Evimize geri dönelim.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Taverna açılmış. Burada tavernada stresimizi iyileştirebiliyoruz.
Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike.
Burada da stresi iyileştirmesi yapabiliyoruz.
The cobwebs have been dusted, the pews set straight.
Şimdiki
The Abbey calls to the faithful.
burada kazandığımız ee, kolyemizin ne olduğuna bakalım. Disease Charm diyor. Yani hastalıklara karşı rezistans sağlıyor ama eksi iki de kaçma veriyor. Şimdiki genel arkadaşlardan bakalım. Seeker Leaper gelmiş. Çok güzel. Bunu alalım. Çünkü Reynold
This man understands that adversity and existence are one and the same.
Reynold knockout olmuş. Yani anlayacağınız. Bu ikisi arasında bakalım hangisi daha iyi. on dokuz on yüzde sıfır altı. İkisi de aynı. Şuradaki özellikler değişiyor zannedersem. Biz neyse, hangisi işimize? Somneri.
To fight the abyss, one must know it.
Alalım Somneri'yi. Şimdiki Reynold'u bir kere şuraya sokalım. Ama çok şey ya, pahalı ya. dört kafa istiyor, dört de şey istiyor.
Gilded icons and dogmatic rituals.
Evet. Ona sokalım.
For some, a tonic against the bloodshed.
bin üç yüz elli lira. Al. Sen orada bir iyileş. Sonra orada bir dur, bir iyileş. Kendine gel. Ondan sonracıma. Yapacağımız başka bir şey yok. Başka açılan yer yok. Bu arkadaşlarla savaşa devam edeceğiz. Bu birinci macera bölümümüz. Bakalım. İkinci maceraya atılalım mı, atılmayalım mı? Bu, bu sefer de katılmayalım. İkinci seferde daha uzun bir videoyla karşınızda olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyifli, mutlu, iyi kalın.